Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir manyak videoyla karşınızdayız. Aga bugün, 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 bugün. Bugün yine manyaklık peşindeyiz arkadaşlar. Ve, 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 ve. Şimdi çok beğendim ben. Daha fazla bu tarz manyaklık atmamı isterseniz arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Uyarı geçiyorum hemen, oruçlu olanlar izlemesin. İzlemesin. Oruçlu olanlar hayatta izlemesin aga. Şimdi şu kamerayı ayarlayamadım. Şükürler olsun ayarladım. Arkadaşlar şimdi Nulls Brawl'u yüklemişiz. Yüklemişiz. Sonunda yükledik. Gördüğünüz gibi kırk beş oyuncunun hiçbiri açık olmamış ve bayağı bir eğleneceğiz gibi geliyor. Arkadaşlar efsanevi çıkarana kadar her üç megadan, yani bu hesabı kesin yirmi beş karakter yapacağız büyük ihtimalle. Bilmiyorum, belki yapmayız. Arkadaşlar her bir üç megada açtığımda ve karakter çıkmadığımda, biliyor musunuz bu yemeği bilmiyorum ama bizim şehrimizde bayağı bir yeniliyor. Arkadaşlar ben bu yemeği yiyeceğim. Eğer bu yemek serilerinde abi efsane acı ya. Harbi efsane acı. Ee, dedi ya. O yüzden zor olacak. Zor olacak. He, acı olmasa yerdim ama. Dediğim gibi bu serinin devamı için sizlerden arkadaşlar on like bekliyorum. Gelirse çok mutlu oluruz. Hemen isterseniz başlayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan karakter verecek. Allah cezanı versin ya. Tamam, bu birdi. Bu ikiydi. Ver! İki! İşte bu. Karakter verdiğinde de pide yiyeceğim. İşte bu. Ve Rosa lütfen bak bu tarz oyunlarda bize bir gizemli verirsin. Aa! Gizemli dedim, gizemli verdi. Bu. Tamam, kurtulduk. Kurtulduk. Yanmaktan kurtulduk. Biraz yanıyorum hala, o yüzden yedim. Normalde pideyi yoksa yemezdim. Bu ikiydi. Ver artık. Aga ya. Allah. Of. Marul. Allah'ım. Su içmeye gidiyorum. Hayır. Bir dakika. Kapıyı kapatın. Su içmek yasak. Kesinlikle. Ver. Allah cezanı versin. Bu bir de. Aha! Yanıyorum. Yapamayacağım. Üç. Hayır.
Ama bana acil su getir gerekiyor. Çok kötü. Bugün bilerek oruç tutmadım bu içerik için. Lütfen lütfen. Bir tane daha yersem ölürüm. Aga veriyorsun gizemli ilk başta ama karakteri vermiyorum be. Yedirtecek yine bize bunu ya. Allah. <laughs> Allah'tan marul almışım yanımda. Yoksa ölürdüm. Huh, tamam tamam. Sakin sakin sakin. Geberiyorum, sıkıntı yok. Alışkınız gebermeye. Bu ülke. Allah belanı versin. Ver artık ya. İşte bu. Yırttık vallahi. Bir de. Kuru! Kuru verdi. Kuru. İşte bu. Aa bizim. Kuru. Lan. Kuru. İşte. İşte aradım. Ekran görüntüsü. İşte bu. İşte bu. Kuru verdi. Kuru. Bu ya. Bu. Bu işte bu. Bu. Birden. Hmm. Valla tüm acımı getirdi. Bir. İki. Hadi. Vermeyeceğini biliyordum. Ne yapalım artık. Şansımızı denedik. <laughs> Oh my god. Oh my god. Yanıyorum. İki ne alakalı? Hmm, maklandı. Hmm. Gelebilir. Allah cezanı. Ver artık ama ya. Abi. Marullarım bitiyor. Yememem gerekiyor. Dayanmam gerekiyor. Eziyet ediyorlar. <laughs> Karakterleri de maxlamak adına. <clears throat> Yandım lan. Tamam. Abi ben bu videoyu süslü yapmalıydım.
Oğlum niye hiçbiriniz maxlanmadınız? Ah! Yandım lan. Konuşamıyorum. Artık yanmamam gerekiyor lütfen. Son iki mega. Verirsin. Abi yanma. Yanma yanma. Allah'ım yok böyle bir şey. Yandım. İki aksesuar verirsen gelirim oraya. Beni oraya getirme. Adamsın. Bir de bir de bir de bir de. Bitmek üzere. Tamam. Yanma ama. Üç. Allah Allah. Abi yandım. Ha, marul yememem gerekiyor. Bitiyor. Hı hı. Ecelim maxlandı. Ben de geberiyorum. Bir maxlanacağım ben de. Ulan cehenneme kadar yolum var. <laughs> Ah! Lan hepsi maxlanıyor. Bir Crow ve Frank abi kaldı. Allah'ım! Allah'ım sana geliyorum. Gelmeyin sana lütfen. <laughs> Şu an daha erken. Erken. Ya beni öldürmek mi istiyorsun? Aga çok acı. Vallahi acı olmasa yiyeceğim. Böyle, bu sefer yemeliyim. Gidecek kimse almıyor. Kendime hakim olmalıyım. Allah'ım inanılmaz. Lan niye iki yazıyorum? Aksesuarlar falan eksik. Sonunda. Hayır. Hı, nerede okumayacağım. Başla. Hadi. Hayır. Bir tane. Hayır. Allah'ım. Allah'ım yanıyorum.
Yok böyle bir acı. Süs biberi var sanki içinde. Hmm. Marulların hepsini yiyeceğim. <clears throat> Böyle bir içerik çekmeyeceğim. Hmm. Hmm. Kesinlikle olmaz. on like gelmez inşallah. Eğer on like gelirse arkadaşlar. Yok basın. Allah. Süs biberi yiyeceğim lan hadi. Hmm. Süs biberi. Lan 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 çok yedim dur. Dur. Bu bir sayılıyor yine. Am. Ulan süs biberi gibi. İki tane daha açıyorum. Hayır. Katlanamıyorum. Ya ne zaman yesem bir tane daha yesem ölecekmiş gibi bir his. Ah! Anlatılmaz yaşanır. Kalbim duracak, şimdi duracak. Her yerim diken diken oldu acıda. Ver artık ver. Sabaha kadar kutumu açacağız. Ulan. Ay yemek istiyorum ya. Ver artık lütfen. Allah cezanı versin. Niye vermiyorsun? Ama buraya da niye güncel? Şu an Belle sezonundayız. Belle sezonundayız. Son altmış gün kaldı Belle'nin bitmesine yani. Bu kaç Nisan bugün? Demeyin önceden çektim diye yirmi iki Nisan. <laughs> Yanıyorum. Abi gidip su içeceğim. İki. Çok susadım. Ay gidip içsem mi? Ne kadar kaldı? on bir dakika olmuş. Allah cezanı versin. Bu video on beş dakika olur. Tamam tamam. Karakter önemli değil. Bizi cezadan kurtardı mı kurtardı. Bir. İki. Allah'ım lütfen. Hayır, hayır. Uf. Allah'ım karnım ağrıdı.
Bu ne? Bir karakter daha çıkarayım. Lütfen. Abi acıdan üşümeye başladım. <laughs> Hayır. Yeter artık. Hayır, yanıyorum. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Biraz bekleyelim, bekleyelim mi? <laughs> Çünkü şimdi yesem öleceğim. Yallah. <laughs> Allah'ım bir sıcak bastı. Allah'ım Allah'ım. Lan. Katil oyun. Gebereceğim. Ölüyorum. <clears throat> Ölüyorum. Ah! Çıldıracağım. Allah cezanı verecek. Ver artık, ver. Bu kadar değil ya. Bitsin artık. Bit. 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 Bit artık, bit. Gözünü sevdim. Bundan da vermezsen yakarsın bizi ya. Yandım zaten. Daha ne kadar yanabilirim? Allah cezanı versin ya. Aç. Tamam. Şeyini çıkarmaya başladın sen de. Kıracağım şimdi. Tableti kıracağım şimdi. Vallahi geliyor. Niye? <coughs> Niye sabahtan beri vermiyor? Aksesuarlar bitmedi mi hala? Yükselteyim mi? <laughs> Allah hayır. Vermemeyeceğim. Çünkü videoda zaten uzamasın o kadar. Ver artık. Ver. Allah'ım. Bitti abi, artık vermesi gerekiyor. Aksesuarlar bitti büyük ihtimalle. Tekrar ediyorum. Gözünü seveyim ver. Yanmışım burada. Ah. Ağlayacağım şimdi. Hmm, belki verir bu. Vermedi. <laughs> Ah.
Ama şeyini çıkardık ya. Ya ver artık ama ya. Tamam. Sabahtan beri videodayız. Hayır. Oyun. Adamı çıldırtacak mısın? Şu an acıyı hissetmiyorum artık. Hmm, hissetmiyorum o kadar. Ya o kadar yandım ki hissetmiyorum. Şu an benim hedefim şu videonun artık daha fazla uzamaması. Hmm. Boş verin. Kocaman bir. Aa, şimdi gelmeye başladı. Ver artık. Ver artık, çıldırtma beni. Sen nasıl bir oyunsun? Hayır. Abi. Hmm. Verecek misin? Elim ağrıdı, elim. Alo. Hayvan gibi. Ha? Aha. Hı. Hı. İşte bu. Bu. İşte bu. İşte bu. Sabahtan beri neredeydin canım? Öldük. Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmemişsinizdir. Çünkü beğendiyseniz bu tarz video tekrar gelecek. İlk defa ciddi ciddi bu videoya like atmamanızı istiyorum. Çünkü harbi dayanamıyorum. Arkadaşlar. Bu videonun bu kadar da artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp like atmayıp kanala abone olun ama. Bay bay. Bay bay gerçekten.